Merhaba. Sopa tutucu için proje göstermek istiyorum. Ee, bu projeyi oluşturmadan önce e, bu kapı tutucularını buldum A V M'de. Aynı zamanda delikleri de çok güzeldi. Ee, bunları denedim eve gelince. Gerçekten e, matkap uçlarına da uygun boyutlarda açmışlar deliklerini. Bunu e, klavuz olarak kullanmak amaçlı iki tane aldım. Böylece daha iyi dengeleyebilirim. Daha dik olabilir e, matkap uçlarını delerken diye. Fakat sonra bunu projede kullanmak aklıma geldi. E, içlerine e, aslında silikondan, sert silikondan yapıldıklarına rağmen e, vidalamakta sıkıntı çekilir diye önce yarım yarım vidalayacağım yerlere e, sopa parçaları koyayım dedim. Daha önce kestiklerimden kullanılan ama e, en iyisi tam olarak koyayım dedim. Gene A V M'den aldım sopaları keserek oradaki ilk iki boşluğa koydum ki vidalamak kolay olsun, aynı zamanda sıkıştırırken de ezilip iyicene e, deforme olmasın diye. Bu şekilde karşılıklı geldiklerinde oluşturdukları açı çok ideal. Her tip sopa boyutunu uygun şekilde kullanma imkanı var. Aynı zamanda hatta büyük su borularını kesmek için de kullanılabilir. Ama orada e, yukarılarda esneme daha mı fazla olur, e, tutması ve düzgün kalması mümkün mü değil mi onu bilemiyorum. E, arkasını işaretledim uygun mesafelerde. Deliklerini deldim, klavuz deliklerini deldim. E, ilk ikisini vidaladım ve sonra baktım ki o kadar da zor değilmiş bunu e, monte etmek. Onun için olduğu yerde monte etmeyi tercih ettim kalan kısımlarını. Çok uzun sürmedi bütün işlemleri yapmam. Ee, tabii biraz acele edince ilk yaptığım ikili kadar tam birbirine paralel ve e, düzgün şekilde, yani birbirine dik ve düzgün şekilde yapamadım diğerlerini ama çok büyük sıkıntı yaratacağını zannetmiyorum. Çünkü esas yapması gereken iş sopayı e, düzgün şekilde masanın üzerinde ya da uygulama veya çalışma yapabileceğim şekilde sabit tutturabilmek. O sırada gene bu tip şeyleri mutfak için almıştım. Ee, rafların üzerine biraz boşluk olsun diye o prizma tarzında gördüğünüz silikonları. Burada e, monte etmeyi düşündüm, yapıştırmayı düşündüm önce. Fakat daha sonra e, aslında onları ikiye keserek parçalı şekilde kullanabileceğimi düşündüm. Görüldüğü üzere şu anda yapılan e, bu sistem gayet güzel, gayet sağlam durdu. Daha önceki uğraşlarımda gerçekten keserken bir meydan muharebesi vermiştim bu e, sopaları. E, aynı zamanda bu düzenek e, başka sopalar veya uzun e, L şeklinde cetveller kullanılarak aşağıdaki sopayı işaretlememizi kolaylaştırıyor. Böylece tam düzgün bir çizgi üzerinden e, dilersek birkaç yerden delmek istersek bu çizgi üzerinden çalışabiliriz ya da oraya bir şeyler yapıştıracaksak yine bir çizgi çizmemizi kolaylaştırıyor. Aksi halde bayağı zor bir sopanın üzerine, yuvarlak silindirik bir nesnenin üzerine. İlle sopa olmak zorunda değil tabii ki. Bu içi boş bir e, boru da olabilir ya da bir metal boru da olabilir. Görüldüğü üzere düzgün bir şekilde ve kolaylıkla çizme imkanı da sağlıyor. Dediğim gibi her boyda boruyu ya da sopayı monte edebiliyorsunuz. İsterseniz işkenceyle, isterseniz bu tip cırtlı sıkıştırmalarla ya da bu cırtlı sıkıştırmaların uç kısımlarındaki mika kısımlarına belki bir iki tane düz silikon yapıştırılarak onların da kayması engellenebilir ya da sabit hale de getirilebilir. E, piyasada böyle güzel silikonlar bulduğum zaman hemen alıyorum. Çünkü oturup da bu silikonu evde yapmak daha pahalıya gelecek ya da iş yerinde yapmak, şeyde, atölyede yapmak. Adamlar hazır yapmışlar. Tanesini beş liraya on liraya satıyorlar. E, alıp bir silikonu, o silikonu, kalıp silikonunu, sert kalıp silikonunu alıp kalıba döküp kullanmak bayağı ciddi bir silikon masrafına neden oluyor. Dün bir video seyrettim. Orada oldukça tecrübeli bir e, marangoz yaptığı çalışma masasını tanımlarken çalışma masasının dört kenarına en az onar santimlik mesafe bırakarak bacakları takmak gerektiğini söylüyor. Çünkü işkencelerin rahat çalışabilmesi için bu mesafeye ihtiyaç var ve işkencelerin, yani ciddi marangozların kullandığı işkencelerin derinliklerinin on santim olması da fayda olduğunu söylüyor. Ve genellikle de on santim civarında olduğunu söylüyor. Görüldüğü üzere buradaki bu mekanizmanın içinde derinliği kısa olan işkencelerin çok fazla kullanılması mümkün olmuyor. Ee, değişik tipte işkencelerle denedim, görüldüğü üzere mesafe yetersiz.
Onun için alttaki ahşabı, monte edilen ahşabın ölçüsünü ayarlarken buna dikkat etmekte fayda var. Yani hem bu kanatları tutabilsin hem de işkenceyi rahat tutabilsin. Her işkence şeyin, işi sıkıştırma nesnesinin derinliği çok farklı. Dolayısıyla amacı da çok farklı. Şu anda elimdeki atölyedeki en derin olanı bu. Yaklaşık yedi sekiz santim kadar bir derinliği var. Bu masada kullandıklarımın derinliği daha da az. Zaten amaçları masadaki deliklerde kullanmak amaçlı olarak bunları satın aldım. Bu ince tabakaları sıkıştırmak için harika bir şey. Çok güçlü. Bunun da derinliği az. E, bu cırtlı olanlar da biraz daha geniş. Yaklaşık olarak sekiz dokuz santim kadar bir mesafesi var. Derinliği var. Bazen bir sopanın üzerine bir dikdörtgen veya üçgen bir ahşabı veya yine başka bir yuvarlak e, sopayı e, monte etmek veya delme ihtiyacı ortaya çıkıyor. Ve iki sopayı birden hizalamak mümkün tabii ki. Yani yatay bir şekilde masaya koyarsınız, üzerine de bir ahşap koyarsınız, ahşaptan sıkıştırırsınız. Böylece ikisini birden e, sıkıştırırsınız. Tabii ki ikisi de aynı kalınlıktaysa ama biri kalın biri ince ise orada sıkıntı oluyor. Tam düzgün olarak bir uçtan diğer ucuna kadar delmek pek kolay olmuyor. Olur herhalde e, ahşap mengenesiyle sıkıştırarak ikisini birden kenarlarına da takoz koyarak yapabilirsiniz. Ama burada bu sistem biraz daha kolay. Alttaki daha ince bir e, süpürge sopası, üstteki balyoz sopası ve bu sopayı kolaylıkla bir uçtan başlayıp iki sopayı bir uçtan başlayıp diğerine kadar düzgün şekilde işaretlediğiniz yerden delme imkanınız var. Doğal olarak proje bittikten sonra Bu e, sopa tutucunun altına bir e, kaydırmazlık getirmem gerekiyor. Çünkü benim masam çok kaygan. Avantajı var, dezavantajı var. Avantajı var. E, yapıştırmalar sırasındaki zamklar hemen oraya yapışmadığı için yüzeye çıkartmak çok daha kolay oluyor daha sonra. Kurusa dahi yapışmıyor. Özellikle formika tutkalı. E, burada görüldüğü üzere işaretlemeleri yapmıştım ilk önce ve ona uygun şekilde delikleri, klavuz deliklerini deldikten sonra yerleştirdim. E, bunun alt kısmına merdivenlerde kullanılan e, kaydırmaz bantları yapıştıracağım. Buradan kalın olan daha iyi görünüyor. Evet, vakit harcamamak için setup'ı yaptım. Ee, yani düzeni ayarladım. Allah'ım yarabbim ne kadar güzel de İngilizce konuşuyormuşum. Herkeslerde bir kıskansın, bir kıskansın. Şimdi e, diğer proje için e, elimdeki e, balta ya da işte balyoz saplarını ortasından delmek durumundayım. Görünüyor mu? Bakayım. Evet. E, ve ortasından düz olarak aşağı doğru delmek durumundayım. Bu e, sistemi buraya masaya monte edilebilir hale getirdim. Şöyle görülebiliyor mu bilmiyorum. Biraz yakına çekersem belki görülebilir. E, altta şey var. E, ne deniyor buna? Su terazisi var. İki yönlü. Su terazisiyle tam olarak e, dik olarak ayarladım. Şimdi e, sonra bu ahşabı oraya monte edeceğim. Tabii altına destek koyacağım. Hani delerken aşağı doğru kaymasın diye. Bazılarında daha ilginç bir şekilde delinecek. Nasıl olacak bilemiyorum, onu görüntüleyeceğiz. Şu şekilde duracak. Ee, bunu buradaki şeye adı yok. Sopa tutucu diyebiliriz belki. Sopa tutucuya monte edeceğim geçici olarak ve sonra tekrar şakülüne bak şeyine bakacağım, dengesine bakacağım. Sopanın tam düz olarak durup durmadığını tespit ederek. Evet, şu anda tam düz olarak duruyor. Sonra sopanın merkezini bulacağım. Sopanın merkezini neyle buluyorum? Bu zihni sinir projesiyle buluyorum. Tabii şu anda göster bulamıyorum da. Neyse, buradan merkezini bulup deleceğim. Böylece bu sistemi şimdi açtığım zaman daha net görme şansınız olacak. Peki bu nedir? Ee, gösterecek yuvarlak bir şey arıyorum ama Şu anda da gerektiği zaman bulamıyorsunuz işte. Murphy kuralı. Kalınlığı ne olursa olsun herhangi bir silindirik nesnenin kapalı ucunun, kapalı bir silindirik nesnenin tam göbeğini bulmak istiyorsanız şu şekilde tutuyorsunuz. Bir çizgi buradan çekiyorsunuz. Çeviriyorsunuz. Bir çizgi de buradan çekiyorsunuz. Görüldüğü gibi bir çizgi daha garanti olsun diye çekerseniz, tam düzgün tutamadım. Zaten o da düzgün değil. Tam bir silindir değil. Ee, bir tane de buradan çizgi atıyorsunuz. Bunların hepsinin kesiştiği yer tam göbeği oluyor. Peki bu nasıl bir nesne? Bu çok basit bir nesne. Ee, ve çok ucuz. Neden ucuz? Çünkü şu iki tane gönyeden oluşuyor. Gönyelerden bir tanesini şu şekilde aşağı yerleştiriyorsunuz. Diğer gönyeyi de nasıldı? Şöyle şu şekilde buraya gelecek şekilde şu kısmını kullanarak kesiyorsunuz. Böylece şu iç kısmı tersini gösterdim. Ee, videoyu durdurup bulabilir, görebilirsiniz nasıl bir yerleştirme yaptığımı. Şuraya da bir perçin attım ki hareket etmesin. Çünkü zamka çok güvenemedim. Bir de hareket etmesini istemiyorum. Tavsiyem şu. Eğer bu tip bir sistem yapacaksanız biraz daha kalın yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü buradaki alttaki nesne tek kat olarak çok rahat durmuyor. Ne kadar büyük olursa olsun. Ama e, bunun bir de şeffaf olmasının avantajı var tabii. Şimdi plexiglaslar çok pahalandı. Plexiglas'tan da yapabilirsiniz kalın bir plexiden altına destek. Ama mesela bunda bile zor oluyor. İki kat olmasında fayda var. Ben daha sonra bunu bir şekilde monte edeceğim tekrar kesip. Onun için yedek olarak aldım. Yani şu alttakinin daha kalın olması, şunun daha kalın olmasında fayda var. Böylece daha garantili bir şekilde tutturabilirsiniz. Merkezini ayarlayabilirsiniz. Evet. Ee, şimdi şu düzeneyi, demek ki setup'ın Türkçesi varmış. Düzeneyi demonte edeyim. Yani düzeneyi yavaş yavaş kaldırayım ve nasıl bir şey ayarladığımı göstereyim.
Daha önce gördünüz, bunu yatay olarak kullanma şansımız vardı. Arkasına e, merdivenlere kullanılan kaydırmaz bantları koydum. Böylece benimkisi gibi çok kaygan bir masa varsa hiç altına bant bile koymadan e, doğrudan kullanabiliyorsunuz. Ama şöyle klemple tutturmak, yani bir e, işkenceyle tutturmak daha iyi. Habire İngilizceye kaçıyor ağzım çünkü Türk, Türk arkadaşların paylaştığı videolar çok fazla değil bu tip. Yabancı videolar seyrediyorum. Orada da hep yabancı kelimeler duyuyoruz. O nedenle ağız alışkanlığı oluyor. Çünkü daha sonra duyduğum nesneleri araştırıyorum vesaire vesaire. Şöyle bir şey bulmuştum. Ağaç. Yani bu e, ağaç değil de kapıların kenarına konulan, e, kapıyı taktıktan sonra duvarla kapı arasındaki kötü görüntüyü örten nesne. Şöyle köşesi var. Oraya da bir daha önce kestiğimden kalan bir nesne koydum. Bu böylece masaya yukarıdan monte ediliyor. Gerekirse masanın ayağı varsa masanın ayağına şu kısım monte edilebilir. Ve e, bu e, odun tutucu diyeyim. Odun, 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 odun yuvarlak nesnelere mi deniyor odun? Ağaç odunu, evet, odun aslında ona denilmesi lazım. Neyse, Türk Dil Kurumu'na bakayım. E, bu e, sopa tutucuyu da buraya monte ediyoruz. Böylece dik olarak yukarıdan delme imkanı da sağlıyor. Tabii masa üstünde de ayrıca kullanılabilir. Lütfen abone falan olmaya kalkmayın. Beğenmeye de kalkmayın. Çünkü bu bana sorumluluk ve stres yükler. Ben emekli olana kadar vaktimi geçirmek için böyle bir uğraş içindeyim. Hatalarımdan veya uygun olmayan tercihlerimden sizleri de faydalandırarak işlerinizi kolaylaştırmak için bu yayını yapıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Amca tavsiyesinden selamlar.